Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Çiftliğimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi atımızı aldık. Atımız arabanın içinde. Biz atlarımızı aldık. Her şeyimizi aldık. Paramız çok az kaldı. O yüzden daha başka bir şey almayı düşünmüyorum. Şimdi bunları at padoğuna götürelim. Sonra size güzel bir şey göstereceğim. O çok güzel olacak yalnız. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Deliyim, gözü kara deliyim. Araba sürüşüme bak. Araba sürüşüme bak be. Kim böyle araba sürer oğlum? Deliyim, gözü kara deliyim, deliyim. Dombit dombit, kedi bidi bidi gek. Ah bir deryalar. Hadi gidelim. Gidiyoruz. At padoğuna götüreceğiz. At padoğunda size çok güzel bir şey göstereceğim. Sürpriz. Ama atımıza bakmamız lazım. Onun için de bu ektiğimiz bütün her şeyi feda etmemiz lazım. Hepsini satamayız yani. İşte geldik. Neredeyse at padoğuna işte geldik. At padoğu. At yerine geldik. Selamünaleyküm Fuat abi. Biz geldik. Nereye boşaltıyoruz hayvanları? Arka tarafa mı? Tamam. Hemen şöyle girelim. Hemen böyle de bırakalım. Böyle girelim. Atları buraya bırakıyormuşuz. Taşı onayla, tamam. Bir at bırakıldı yazması lazımdı. Bırakıldı mı? At gitti mi at? At gitmiş. Aha, atımız orada. Aha. Hoppa. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım size göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstermeyeyim, hadi göstermeyeyim. Göstereyim dur. Oh, bak atın üstüne çıktık arkadaşlar. Atla gezebiliriz istediğimiz kadar. Bak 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 koçum benim be. At yarışına çıkaracağım senleri be.
Doğuştan atçıymışız biz de. Tipimize bak. Doğuştan atçı gibi duruyoruz valla. Oh. Yürü koçum yürü. İyi gezelim birazcık bununla. Atla gezeceğiz. Hadi gezelim. Atla gezelim atla. Dur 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 dur. Selam dur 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 dur. Dur oğlum. Dur koçum dur. Hadi gidiyoruz. Dur lan çıkamıyorum kapıdan. Hadi al koçum koş. Üf. Seni at yarışına vereceğim oğlum ben ya. Bak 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 nasıl hızlı koşar. Nasıl hızlı koşar ama. Şuraya bak. Üf, koş koçum koş. Nerede bulacağım böyle yerleri bir daha? Koş. Koştuk koştuk duramadık. Koştuk koştuk duramadık. Koştuk koştuk duramadık. Koş koçum koş. Koçum koş, koçum koş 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 koçum koş. O benim oğlum, yorulmuş mu benim oğlum? Yerim tipine bak senin. Hadi gidelim. Dom diri dom diri dop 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 diri dop diri dop diri zot diri zat diri zat tat tat diri dat tat tat tat. Yürü koçum yürü. Bunu götürelim. Sonra tarlaları işleyelim. Birazcık bal yalayalım, bal yalayalım. Sonra balyaları satalım. Artık bizim iyice atımız oldu. Bize o kadar alıştı ki artık. Geldik oğlum. Nasılsın oğlum? Oğlum benim. Ay tipe bak. Pit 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 bu. Yerim seni oğlum. Tipe bak lan. Tuttur tut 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 tut. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Herkesin bir atın olması istemiştim. Şurada 3-4 tane at olsa ne güzel olacaktı da çok pahalısınız anasını ya. Üçünüz 20 bin lira. Az para mı lan?
Vay benim koçum. Ne haber koçum? Sana yiyecek veremiyor muyuz? Veriyoruz da. İşte benim inatçılığım. Aha. Ulan ilk defa görüyorum lan. Arkadaşlar baksanıza. Giderim ben oraya. Gideyim mi? Gelilir mi oraya? Bakayım, koş lan koş oğlum. Niye de lan bu kadar yavaş koşuyorsun? Allah süper lan. Gidilir de ha oraya. Gideriz aldı arkadaşlar. Gelecek bölüm gidelim mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek bölüm gidelim mi oraya? Ben gitmek çok isterim. Atımızı bıraktık. At aramızı da arabamızı da birlikte hadi gidelim. Kendine iyi bak koçum. Neredesin? Neyse hadi iyi bak anne koçum. Yerim seni kız. Kız mı oğlan mı acaba bu? Pala ne demek? Palayı bilmem ben. Çiftçi değilim o kadar. Pala. At görmemişim hayatımda. Düzgün. Bir iki tane gördüm tabii ki de. At gördüm de. Pala diye hiç at görmedim. Neyse gidelim. Gidelim arkadaşlar. Bu arabayı yerine bırakalım. Sonra şey alalım. Balyalama makinesini alalım. Sonra etrafı balyalayalım. Etrafı balyalayacağız sonra. Şöyle yürü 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 yürü. Heh. Tamam dur bakayım. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Oğlum burasını kapat. Niye kapamıyorsunuz? Kafayı mı yediniz lan siz? Kapasanız oğlum üstünüzü. Aha. <laughs> Ana. Bak binebiliyoruz ata istediğimiz zaman. Balyalama teknolojisinde var mı bizden? Bakayım. Varmış bir tane. Ama nerede? Kim bilir nerede? Bunda mı? Aynen bundaymış. Haydi gidelim o zaman. Bununla terli ya. Tilli ya. Buradan nasıl döneceğiz oğlum? Ben nasıl park etmişim bunu buraya ya? Dur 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 dur. Çarpacağım. İneklerimiz var mıydı bizim lan? Unuttum. Vardı tabi, doğru vardı. Ha dur lan, yanlış yere gittim. Ya oğlum. Dön şuradan ya. Döndürdük traktörü.
Üf, çok iyi. Çok iyi yalnız. Yalnız çok iyi balyalama yeri var burada. Oğlum çok gerçekçi yapmışlar. Rezil oldum. Aa, sesi gelmiyor lan bunların. He, benim oyunun sesini kapamıştım ya, doğru. Neyse, devam edelim. Top di da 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 di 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 dat. Devam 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 devam. Fuat abicim devam. Tamam. Yalnız arkadaşlar sesimi kaydetmemiş olabilir. Çünkü sesimi sıfırda unutmuşum. Sesimi kaydetmemiş olabilir. Birazcık idare edebilirsiniz. Şimdi sesim gelmiş olabilir. Bir şey olmaz. Sessiz sessiz ne güzel dinlersiniz işte. Şimdi devam edelim. Alıyoruz balya makinesine. Para bul zaten. Hepsini 0 TL aldık. Hepsini Allah razı olsun. Bütün firmalar bedavaya sattı bize. Allah razı olsun gerçekten. Çok bedavaya sattılar. Bedava 0 liraya aldım. 0 liraya balya makinesi alma challenge. Games. Öf, sıkıldım. Tarlalar coşuyor. Tarlalar coşuyor. Arkadaşlar bu bölüm 25 dakika olsun. Çünkü arkadaşlar kısa kısa yapalım. Çünkü şey yüklenmesi çok uzun sürüyor. İnternete yani YouTube'a yüklenmesi çok uzun sürüyor. YouTube böyle bir şeyler yapıyor, anlamadım ne yaptığını. Ama o yüzden kısa kısa yapalım arkadaşlar. Siz de hem videolarımızı daha çabuk izlemiş olursunuz. Bir günde iki videoyu ben de daha güzel sığıştırmış olurum. Ben size video stokladım zaten. Bir videom var, onu atacağım size. Video stokladım ben. Var videolarım benim bir sürü. Arkadaşlar bu arada hiç abone olmuyorsunuz. Artık kanalı bırakasım var. Gerçekten hiç kimse abone olmuyor. İzleyenlerin oranı %60. İzleyerek izliyorsunuz videolarımı, tamam. Ama çok abone oluyorsunuz. Şey var. Kaç izlenmem var? 30 izlenmem var. Bir videoda 50 Efe Berke'nin gerçek yüzünde 50 videom var. 50, 55 mi 56 mı ne izlenmem var. Ama sadece 0 abone var ve like sayısı sadece 1.
O beni çok üzüyor. Hiç abone olmuyorsunuz. Birazcık abone olursanız, birazcık destek yaparsanız Türkiye'nin, ya çok uzun sürecek ama Türkiye'nin en büyük kanalı olabiliriz belki. Hayalim öyle olmak. Daha yeni başladık. Daha kaç ay oldu? 11-12 ay oldu yine. 11 ay falan oldu. Daha yeni yeni başladım. Yani 11 ayda da ben zaten sizden çok büyük bir abone sayısı beklemiyordum. Ama en azından bir 20'yi geçmemiz lazımdı. Neyse, bıdı bıdı çok yaptık bıdı bıdı. Şimdi devam edelim. Bu tarlalarımızı bir içelim. Tarlalar, tarlalar, sıkıntı bu tarlalar. Tarlalar, tarlalar, sıkıntı bu tarlalar. Sıkıntı bu tarlalar, sıkıntı, sıkıntı bu tarlalar. Geri kalan şeyleri de toplayalım. Bir sürü balyamız olsun. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü balyamız olsun. Tarlayı silip süpürdük. Tamam, yeter. Onları da sonra ekme makinesi toplar. Bir bakalım şimdi. Traktörümüz tabii ki de leş gibi. Aynı seferde makinemiz de leş gibi oldu. Ama bir şey olmaz. Yıkatırız. Zaten yıkatınca hiç para almıyorlar. Ama yalnız şöyle çamurlu olunca da bir güzel durmamış mı be? Çamurlu olunca da güzel durmamış mı be? İyice çamur olsun. Şuralara kadar çamur olsun. Yaptıracağım. Üf, çok güzel gözüküyor yalnız arkadaşlar ya. Baksanıza. Çok güzel gözüküyor ya. Şu poz. İnanılmaz gözüküyor. Bakalım şimdi şunu bir ayıramıyor muyuz biz buradan? Yok, ayıramıyoruz. İki balya arda arda çıkmış. Birazcık sıkıntı olmuş. Zıpla. Zıpla. Zıpla da zıpla zıpla. İt. İt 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 it. Da 25 dakika olmasın arkadaşlar. Şimdi birazdan balyalara baktıktan sonra bitireyim. Şöyle videolar hızlı yüklensin. Sizi her zaman seviyorum. Sık sık atacağım bunlardan. Yarın da gelecek. Hiç, hiç ama hiç beklemeyin. Zaten ödevlerim de olmayacak yarın. Canlı derslere girmeyeceğim. O yüzden sizinle bol bol vakit geçirebileceğiz yarın. Pazartesi ve salı da tatil olabilir ihtimali varmış. O yüzden canlı derse o zaman da girmezsem bol bol size video atmaya devam edeceğim.
Ta işte balyalarımızı gördünüz. Videoyu burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bir 20'yi geçelim. Bir 30'u geçelim. Bir 40'ı geçelim. Çok güzel abonelerimiz olsun. Ben de mutlu etmeye çalışın beni birazcık. Sizin için o kadar emek harcıyorum. Emek harcıyorum. Telefona bir sürü videolar yüklüyorum. Onun için bir sürü şeyler ayarlıyorum. Oyunları ayarlıyorum, yüklüyorum. Onları kaydetmeye çalışıyorum. Bir sürü şeyler yapıyorum arkadaşlar. O yüzden siz de emeğime saygılık. Lütfen abone ve like atmayı sakınlıkla unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Size bugünlük bay bay. İyi tatiller.